Bu videoda her sınıftaki en iyi karakterleri gösteriyorum. Biliyorsunuz ki oyunda yedi tane farklı sınıf var ve her sınıfta da farklı karakterler var tabii ki de. Ve bunların arasından en iyi karakterleri şimdi size göstereceğim. Ama öncelikle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi beş bin aboneye ulaşmıştık ve beş bin abonede de partnerlik başvurusu yapabiliyordum. Ve benim partnerlik başvurum da arkadaşlar kabul edildi. Gerçekten de beş bin abone oldu, beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. E, Supercell de partnerlik başvurumu kabul etti arkadaşlar. Şu anda ikinci seviye partnerim aynı zamanda. Tabii ki de sneak peek'ler, işte içerik üreticisi kodu, bunlar daha sonra üçüncü seviyede oluyor ama ikinci seviyede de arkadaşlar kostümler satın alabiliyorum artık. Yani bunların çekilişlerini falan ilerleyen zamanlarda yapabiliriz. Daha şu an her şey için çok erken ama ben size zaman geçtikçe haberini veririm. Bayağıdır uğraşıyordum arkadaşlar çünkü Türkiye'de çok az yapılan bir şey meta içerikleri üretmek. Yani tam anlamıyla benim gibi meta içerikleri üreten çok az kanal vardır. Normalde partnerlik başvuruları birkaç kez yapılabiliyor ama ben ilk başvurumda direkt onaylandım. Gerçekten Supercell'e çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Ve şimdi asıl konumuza, her sınıftaki en iyi karakterlerimize geçebiliriz. Evet, tanklarla başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Tanklar şu an gerçekten çok güçlü. Yani burada güçlü olan, yani Darryl da güçlü, Jackie de güçlü, Frank, Ash, Hank, Buster, Oli. Yani gerçekten tanklar arasında bir sürü güçlü var ama aralarından bir tanesini seçecek olursam Oli derim. Yani Oli'nin gücü hala daha çok fazla. E, bu yüzden buradan Oli'yi seçmek zorundayım ama bu demek değil ki diğerleri kötü. Gerçekten Ash de, Buster'da, Hank de, Jackie de, Darryl'da, ya Frank de, yani bildiğiniz gibi gerçekten çok güçlü karakterler ama buradan en güçlüsünü seçecek olursam Oli'yi seçiyorum tabii ki de. Videoda oynamayı çok beceremiyorum ama arkadaşlar yine bir gameplay atalım yani bu karakterlerle. Oli'nin güçlü olma sebebi zaten belli. Yani on bir bin iki yüz can bu karaktere çok fazla. Hasarı da iki bin, yani gerçekten güzel bir hasarı var. Onun dışında bir kombosu var bildiğiniz gibi, ulti attıktan sonra aksar basıyor ve zıplıyor ya. Daha kolay bir şekilde rakibe e, kontrol sağlayabiliyor. Ya bu karakterin zaten bu gücü bayağı fazla arkadaşlar. Bunun kesinlikle nerf yemesi lazım. Şuradan da golü atabilirdik ama adam nedense pas vermeyi tercih etti. Taracım alır mısın topu? Attın sen onu. Eyvallah. Yani kısacası bu karakterin güçlü olması sebebi belli. Can çok fazla ve kontrol e, mekanizması çok güçlü olduğu için hani şunu yapıyorsunuz, daha sonrasında şöyle bir aksiyon basıyorsunuz. Zaten adam yapabileceği hiçbir şey kalmıyor. Tabii ki de Oli anti karakterler de var. İşte Lou'dur, e, Poco'dur. Bu karakterler de anti. Şöyle golü attık ve maçımız bitti. Yani Oli'nin gücünü artık söylememe gerek yoktur herhalde. Suikastçilere gelecek olursak, evet burada da yine birkaç tane güçlü karakterler var. Örneğin Stu'dur, Mortis'tir. E, yerine göre gerçekten hani rakipte çok antilenemeyecek karakterler varsa Shade gerçekten çok güçlü durumda olabiliyor. Hani kullanım alanı çok az olduğu için söylemeyeceğim şu an. Melody yine iyi bir karakter. Yani burada Kenji arkadaşlar normalde hiper şarj yok şu an ama hiper şarj geldikten sonra bence en iyisi olacaktır diye düşünüyorum ama şu anlık suikastçiler arasında bence en iyisi Stu. Yani arkadaşlar bu karakter gerçekten knockout ve ödül avı hariç her yerde oynayabileceğiniz bir karakter. E, knockout ve ödül avında niye oynayamazsınız? Çünkü ya, o modlar arkadaşlar birazcık daha hani böyle e, defansif modlar, çok atakçıl oynamamanız gereken modlar. E, Stu da zaten suikastçı bir karakter arkadaşlar.
Yani o yüzden çok o modlara uygun karakter olmuyor. Bir de hani orada kill almanız gerekiyor yani. Yani Stu'yla de çok fazla kill potansiyeliniz yok. Daha çok e, kontrol yaparsınız. Hani tabii ki de kill alabilir bir karakter ama mapleri zaten ödül avının knockout'ın genelde açık mapler oluyor biliyorsunuz ki. E, Stu de o kadar açık map'te oynanacak bir karakter de değil. Ama bence kesinlikle en iyi suikastçı çünkü gerçekten oynaması çok rahat bir karakter ve çoğu pozisyonda da iş yapabilen bir karakter. Özellikle bu hız aksesuarı da bayağı ama bu map'te ben e, kırma aksesuarını aldım. Rakip birazcık sıkıntı. Ve bizim Spike yine öldü abi, harika. Şöyle bir aksesuar basıp girelim derken Buzz gitti galiba gol atmaya. Aa, atamamış, güzel. Abi şuradan pas alabilir miyim bibicim? Eyvallah, ben şöyle golü atarım hacı. Tamam, golümüzü attık. Yani Stu artık biliyorsunuz arkadaşlar çoğu map'te gidebilen bir karakter. Ve şöyle de bir hiperi var. Tabi böyle değil abi, şöyle bir rakibe doğru rahatlıkla şöyle bir golünüzü çakabiliyorsunuz. Adam hala pusuyor. Mortis yanında pusuyor ya. Geldik destek karakterlerine. Şimdi burada birazcık arada derede kaldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Poco'nun biliyorsunuz ki bir aksesuarı var. İkinci aksesuarı. Gerçekten çok fazla güçlü. Hani bunun süresini arttırdılar ama hala güçlü bir aksesuar bu arada. Onun dışında şöyle bir karakterimiz var. Yani bu karakterden cidden bıktım artık. Aşamalı da sürekli alınıyor, sürekli banlanıyor. Yani inanılmaz bir destek karakteri. Hem de gerçekten de hani destek olmayarak da oynayabileceğiniz bir karakter. Çünkü gerçekten nişancı olarak da oynayabilirsiniz. İşte atıcılara anti olarak da alınabilen bir karakter. Poco'nun oynanabilirliği birazcık daha azdır diye düşünüyorum. Yani Grey arkadaşlar oynayamayacağınız mod yok. Gerçekten öyle söyleyeyim size. Elmas Kapmaca'da en az oynanan karakter ama onun dışında ya gerçekten her modda çok iyi bir karakter. Çok Grey'in geçebileceği bir map değil ama burası, yani yine de bir şeyler deneyeceğiz bakalım. E, çünkü çok fazla çalı var, yani bu kadar çalı Grey'e fazla arkadaşlar. Şöyle bir yavaştan, bir de videoda oynamak çok zor arkadaşlar. Telefonu birazcık garip tuttuğum için ses düzgün gelsin diye. Şöyle bir Lou'yu vurabilirsek vurduk. Yani buradan gol atmamız çok zor. Bir ulti alabilirsem eğer. Colt'cum. Şöyle bir hamle yapabilir miyim acaba? Şöyle bir... Tamam ama olmadı ya. Top aşağı gittiği için atmadım ultiyi. Benim buradan çıkabilmem lazım yoksa öleceğim burada. Şöyle bir Colt'u öldürelim bari. Tamam, Colt'u öldürdük abi. Buster içeride bizimkileri deliyor galiba. Buster gole mi gidiyor abi? Buster tuttular, tamam. Arkadaşlar Gray dediğim gibi hem aksesuarlarıyla birlikte tank, e, atıcılara anti bir karakter. Hem böyle sıcak bölgede falan bir anda takımını ortaya ışınlayabilen bir karakter. Hani gerçekten on numara beş yıldız, aşamada da çok fazla alınan bir karakter olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden zaten metanın en güçlü karakterler arasında. Buster gol yerken bile hala Dynamike'ı öldürme peşinde olduğu için maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Geçelim sonraki karakterimize. Geldik alan kontrolcülerine arkadaşlar. Bayağı bir alan kontrolcüsü var. Şuraya baksanız arkadaşlar, bir ton alan kontrolcüsü var. Şimdi buradan ama benim tercihim net olacaktır ya. Yani bakıyorum da arkadaşlar şimdi Penny biliyorsunuz ki metadaydı ama birazcık metadan düştü. Yani başka karakterler metaya girdiği için birazcık geri planda kaldı. O yüzden orayı yani Penny'yi saymıyorum artık.
Onun dışında Meeple çok güzel bir karakter. Gerçekten çok güzel bir karakter ama birazcık daha kolay antilenebilen bir karakter. Hani Tara'dır, Charlie'dir, Ruffs'tır, mister P'dir. Çünkü mermisi yavaş dolduğu için bu karakterler e, Meeple'a bayağı bir anti oluyor. Burada iki karakter arasında gidip diyorum. Ha, bu arada mister P de iyi bir karakter ama bu da bayağı bir nerf yediği için birazcık geri planda kaldı artık. İki karakter Meeple ve Squeak arasındayım. İkisi de on numara beş yıldız bir karakter arkadaşlar. E, Squeak'in iki aksesuarı da çok kullanışlı. Yani gerçekten çok fazla alan kontrolü yapabilen bir karakter. Meeple da yine çok iyi karakter. Aksesuarı şu aksesuarı bayağı bir alan kontrolü sağlıyor. Yani burada ikisi arasında kalıyorum ama bir tık daha Squeak demek istiyorum ben. Ama burada başka birisi Meeple derse de yani yalan söylemiş olmaz. Meeple'la Squeak arasında kaldığım için Squeak diyorum. Lou da birazcık geri planda kaldı arkadaşlar. Bu, bu karakter de nerf yedi çünkü o yüzden birazcık geri planda. E, bu karakterde hangi aksesuar neye göre kullanmanız gerektiğini de hemen bir açıklayayım arkadaşlar. Gerçekten böyle alan kontrolü yapmanız gereken bir haritaysa mesela bu map'teki gibi bu aksesuarı alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci aksesuar çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Burada adam var zannettim, yokmuş. E, tabii ki de bu slow aksesuarı çok daha iyi. Ama onun dışında knockout'tır, ödül avıdır, kill almalı modlarda oynuyorsanız diğer aksesuar çok çok daha iyi. Bir de hani aim'iniz de iyiyse o aksesuarı uzaktan tutturduğunuz zaman dört bin vuruyorsunuz bu yıldız gücüyle beraber. Yani ben bir de hani slow yıldız gücünü kullanmıyorum. Bence bu daha iyi. Yani çünkü bayağı bir hasarını arttırıyor. Normalde iki bin üç yüz vuran karakter gördüğünüz gibi iki bin altı yüz vuruyor ki e, ikisi yani iki üç kişi bir arada durunca daha fazla hasar veriyor. Ben o yüzden bu yıldız gücünü tercih ediyorum ama slow yıldız gücünü de kullananlar var arkadaşlar. Aksesuar kullanımı da oğlum çalıdayım, nasıl dondum lan? Artık hiper basma vakti geldi ve kafalarına kocaman bir hiper yapıştırdım abi. Gördüğünüz gibi Penny anında yok oldu. E, bu hiperden kaçmanın da çok basit bir yolu var aslında ama kimse bilmiyor nedense. Geriye doğru kaçmayacaksınız arkadaşlar, bu kadar basit yani. E, Dünya Şampiyonası'nda da daha bu Squeak hiperi yeni gelmişken galiba Tensai miydi yani bu ip, e, Squeak hiperini yiyip elmasları kaptırmıştı. Bayağı önemli maçta kaptırmıştı hatta ama işte bayağı da basit kaçma yöntemi var yani, sadece geriye doğru değil başka yöne doğru kaçmanız yeterli. E, Frank'cim sakin ol dostum, sensin tamam evet. Şöyle attık abi sonunda yani. Geldik yüksek hasarcılara. Burada da bayağı iyi karakterler var. Öncelikle Carl arkadaşlar çok güçlü bir karakter şu an. Mo yani o kadar iyi değil. Yani buff aldı ama hani kullanılabilir bir karakter ama o kadar iyi değil. Lumi var, Chester var. Şimdi burada üç karakter arasında kalıyorum. Chester, Lumi ve Carl arasında kalıyorum. Lumi'yi birazcık geri plana atabiliriz. Tamam güzel karakter ama yüksek hasardan ziyade bence alan kontrolü bir karakter arkadaşlar. Yani o yüzden ben çok bu sınıfta değerlendirmek istemiyorum ama tabii ki de Chester ve Carl arasında bir seçim yapmak gerekirse ya arkadaşlar bu da çok zor bir seçim ya. Bunu da yani arkadaşlar sanki böyle her sınıftan iki tane karakteri almışlar metaya koymuşlar gibi bir şey hissediyorum artık. Yani sürekli aynı şeyi yaşıyoruz. Chester mı Carl mı şimdi? Yani burada da cevap vermek gerçekten çok zor. Chester daha çok tanklara anti olarak alınabilen bir karakter ama Carl gerçekten birçok map'te, birçok modda, yani birçok karaktere karşı da iş yapabilen bir karakter olduğu için ben Carl'ı seçmek istiyorum. Bu map'te de Carl bayağı iş yapıyor arkadaşlar derken bizde niye Barley var çok emin değilim de rakipte de Dynamike var. Bizim Sandy'ye yardım etmemiz gerekiyor. Bizim şu an içeriği almamız neredeyse imkansız çünkü Bibi'yi öldürebilecek bir karakterimiz yok arkadaşlar. Benim ulti almam lazım, anca öyle öldürebiliriz, yoksa Bibi bizim içimizden geçecek. Bir de görüş alsaydım keşke, görüş almak da aklıma gelmedi ve adam bu map'te Nani oynuyor abi, şaka gibi ya. Evet, Bibi bizim adama topu vermeye karar verdiği için gol yemedik. Şöyle bir Mike'a doğru yaklaştım. Kafama da ulti yemedim, güzel. Mike'cim şurada mısın? Evet, şöyle yakaladık seni de. Artık Bibi'nin hiperi de var arkadaşlar. Ölmemiz için çok fazlaca bir neden var derken şöyle Nani'yi de yakaladım. Şöyle bir yakaladım Nani'yi abi. Sonra da şöyle bir Dynamike'a bir ulti bastık mı? Bu clean gerçek clean mi acaba? Hiçbir fikrim de yok açıkçası. Şöyle bir gol atalım. Arkadaşlar Carl'ın şu aksesuarı ve hiperi sayesinde gerçekten çok fazla bir hasar var. Şöyle bir şey yapacağım şu an. Şöyle Nani'yi bir yakalım. Sonra Bibi'ye gelelim. Bibi de bizi öldürsün. Evet, gayet mantıklı. Tutar mısınız artık? Tamam. Abi maçımızı da kazandık böyle bu şekilde. Keskin nişancılara gelecek olursak şimdi arkadaşlar Piper bildiğiniz gibi keskin nişancıların babasıdır. Ama bu metada şu an Angelo inanılmaz güçlü. Şuradaki aksesuar çünkü on dört saniye arkadaşlar. Yani Angelo az hasar veren bir karakter değil. Şöyle bir örnek vereceğim size. Andy'nin de duvardan geçen bir aksesuarı var ve bu aksesuarın süresi on altı saniye gördüğünüz gibi ve Mandy'nin hasarı artmıyor. Mandy iki bin altı yüz hasar veren bir karakter. Angelo'nun bu aksesuarı arkadaşlar on dört saniye ve Angelo dört bine kadar hasarını çıkartabiliyor. Yani bu demek oluyor ki on dört saniyede bir, hatta aksesuar arttırma eşyasıyla böyle on iki on üç saniyede bir dört bin hasar verebilir duvar arkasından. Ya bu karakterin zaten bu aksesuarının ne kadar güçlü olduğunu ben biliyorum. Çünkü Knockout'ta, ödül avında sürekli bu karakterin bu aksesuarı kullanılıyor. Yani bir de üç parmak oynayanlar için çok daha avantajlı bir aksesuar. Çünkü merminizi aynı zamanda baş parmağınızla doldururken işaret parmağınızla birlikte de bu aksesuara basıp anında atabiliyorsunuz. Ben iki parmak oynuyorum ama ona rağmen de kullanmaya çalışıyorum ve kullandığım zaman da çok fazla işlevini görüyorum. Sırf bu aksesuar sayesinde gerçekten Angelo şu an aşırı güçlü bir karakter ve tabii ki de keskin nişancılardan en iyi karakter olarak Angelo'yu seçiyorum. Bunu tabii ki de gidip sizin tarlada oynamayacaktım arkadaşlar. Ya, elmas kapmacaya girdim. Yani kazansak da kaybetsek de çok önemli değil. En azından karakterden birazcık bahsetmek istiyorum. Şöyle bir rastgele vurduk. Evet, tik varmış orada da. Sağ taraftan biri gelmesi gerekiyor. Chester'cım, ona bir müdahale etmen lazım. Şöyle yukarı doğru çıktığını düşünüyorum. Evet, yukarı çıkmış. Ona da bir tane vurduk. Şöyle şuraya vuruyorum. Taraya vurabilir miyiz? Taracım şöyle tarayı da kestik arkadaşlar. Yani gerçekten karakterin bir de hareket hızı çok hızlı arkadaşlar. Yani normalde hiçbir nişancının hareket hızı bu kadar fazla değil. Ama bu karakter... Oğlum ne ara girdin lan sen buraya?
Ölüyorum. Ölüyorum. Ölmeyeceğim. Taracım sen ölüyorsun kardeşim. Dediğim gibi arkadaşlar hiçbir nişancı bu kadar hızlı değil ama Angelo gerçekten çok hızlı bir karakter. Şöyle bak sonra bastım ve direkt arkadaşlar dört bin yapıştırdım. Yani ben de burada tabii ki de elmasları aldım, artık bekleme zamanı. Siz beklemeyeceksiniz tabii ki de, siz sonraki karaktere geçebilirsiniz hemen. Ve son olarak arkadaşlar atıcılara geldik. Şimdi biliyorsunuz ki ben bu videolarda atıcıları ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Çünkü atıcılar bence ikiye ayrılması gerekiyor ama hani çok fazla olmadığı için de Supercell ikiye ayırmamış. Çünkü arkadaşlar bu söyleyeceğim iki atıcı türü gerçekten birbiriyle tamamen farklı ve tamamen farklı modlarda, tamamen farklı maplerde oynanabiliyorlar. Şimdi şundan bahsediyorum arkadaşlar. Barley, Dynamike ve Larry arkadaşlar birazcık daha yakıncı atıcılar olarak niteleyebiliriz. Çünkü bu karakterler ödül avında, knockout'ta çok alınan karakterler olmuyor genelde. Onun dışında hani birazcık daha map'in bol duvarlı olduğu maplerde bu karakterler daha çok iş yapıyor. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Tick, Grom ve Sprout da birazcık daha uzun menzilli oldukları için knockout'ta, ödül avında bu karakterler daha fazla tercih ediliyor. Yani gidip de siz savaş topunda e, çok fazla Tick oynayan görmezsiniz. Niye? Çünkü Tick birazcık da uzun menzilli olduğu için uzaktan sıkan bir karakter. E, savaş topunda da yani çok fazla suikastçı vardır. Ve oyun modunun amacı kill almak olmadığı için Tick çok fazla bir e, önem arz etmez. Tabii ki de burada ikiye ayırmak istemiyorum. Zaten az karakter var. O yüzden burada en güçlü bir atıcı olarak seçebileceksek Juju ile Sprout arasında gidip geliyorum. E, Juju'yu seçiyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer ki hani az önce bahsettiğim yakıncı atıcılardan bir karakter seçeceksem Barley'i seçerim. Barley çünkü aksiyonu birlikte de yani bayağı bir takımına destek sağlayabiliyor. Uzakçı atıcılardan bir karakter seçecek olursam Sprout'u seçerim. Ama genel olarak atıcılara bakacak olursak da Juju'yu seçerim arkadaşlar. Çünkü her yerde çok rahatlıkla oynanabilen bir karakter. Abi yanıma Mauri geldi ya. Oğlum şansa bak. Lan Mauri zaten aşamada yanıma geliyordu. Ama anlamadığım şey kupada nasıl yanıma geldi hem de videoda. Yani videonun şansı bu da hocam, ne diyeyim artık. Videoda konuşurken de nasıl maça odaklanacağım hiçbir fikrim de yok. Mauri gerçekten bu aralar bayağı bir oynuyor galiba. Şöyle bir mermimi hızlandırırsam ne olur? Oğlum bayağı hızlı gidiyor mermim de. İçeri bul girdi. Arkadaşlar Mauri geldiği için artık birazcık daha fokus oynamaya çalışıyorum. Çünkü hani rezil olmayalım hocam. Şöyle bir oğlum keselim abi. Şöyle tamam, golümüzü attık rahatça. Yani Bull'un hiperi var. Ayrıca daha korktuğum bir şey şu an Rico'nun hiperi var arkadaşlar. Yani bunu buradan keserim ama Rico bize bayağı bir sıkıntı çıkarabilir. Yani hiperden kurtulduk gibi şu an, bastı hiperi ama Mauri kesti onu. Ya da hiperle ayı bastı kardeşim. Bir o eksikti gerçekten. Tamam abi, golümüzü attık, maçı kazandık çok rahat. Mauri'ye de bir like atalım abi. Kupada yanıma gelmen <laughs> gerçekten büyük bir şans bu arada Mauri ya. Zaten pro olduğunda görmüştünüz ama bir daha göstereyim arkadaşlar, gerçek Mauri. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Her sınıftaki en iyi karakteri gösterdim. Sadece göstermekle kalmadım. Bayağı da bir şey anlattığımı düşünüyorum. E, partner olduğumuzu artık söylemiştim arkadaşlar. Bundan sonra yine adam akıllı düzenli videolar devam edeceğiz tabii ki de. Birazcık daha az short atacağım, daha fazla video atacağım diye planlarım var ama E, dediğim gibi her şey için şu an daha çok erken. Çekilişler vesaire bir şeyler olacaktır illaki. Olursa da ben haberini veririm. Gerçekten beş bin abone olduğumuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın çünkü daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim, daha yeni başlıyoruz. Her şey daha yeni başlıyor. O yüzden kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.